Suzanne Blamires adındaki bir kadın bir daireden canhavliyle dışarı çıktı ve korku içinde koşmaya başladı. Arkasında bir adam vardı: Stephen Griffiths. Stephen elinde bir arbaletle Suzanne'a bir ok fırlattı ama ıskaladı. Iskalayınca bir kez daha ok fırlattı. Ama bu sefer ok Suzanne'ın başına isabet etti ve olay yerinde hayatını kaybetti. Herkese merhaba, uzun zaman oldu gerçekten. Birkaç gün önce hem YouTube'dan hem de Instagram'dan post paylaşmıştım neden video çekmediğimle alakalı. Ailevi bazı problemlerim oldu. Bu yüzden mental olarak kendimi toparlamam gerekiyordu. Tam toparladım, biraz dinlendim derken üstüne bir de hasta oldum. Şimdi biraz daha iyiyim gerçi. Video çekmeyi de özlemişim. Bundan sonra video çekmeye tekrar devam edeceğim. Umarım siz de iyisinizdir. Sesim için de kusura bakmayın. Muhtemelen çok kötü geliyordur şu anda. Tekrar hoş geldiniz. İyi seyirler. Bu olay İngiltere'de yaşandı. Biraz tarihe bakacak olursak, Orta Çağ İngiltere'sinde arbalet savaş silahı olarak kullanılıyordu ve çok yaygındı. Ama bir süre sonra ciddi ölüm riski oluşturduğu için sivil halkın kullanmasını yasakladılar. Sadece avcılıkta sınırlı olarak kullanılmasına izin veriliyordu. Günümüzde ise İngiltere'de sadece on sekiz yaş üstü için yasal hale getirildi. Ama kamuya açık yerlerde taşımak ve kullanmak yasak ve ciddi cezaları var. İnsanlar koleksiyon amaçlı veya evlerinin duvarlarını asabilmek için arbalet alabiliyorlar. Ama bu demek değildir ki her insan öyle yapacak. Mesela on dokuz Nisan iki bin on dokuz yılında bir spor terapisti olan Terence Wall, yetmiş dört yaşındaki Gerald Corrigan'ı gece uydu anteni tamir ederken arbaletle vurdu. Gerald Corrigan olay yerinde hayatını kaybetti. Terence bu olaydan sonra otuz bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ama olayı neden yaptığı hala bilinmiyor. Geçtiğimiz senelerde İngiltere'de birçok insan ya arbaletle birini yaraladı ya da ölümüne sebep oldu. Bu insanlardan biri de Stephen Griffiths'ti. Stephen yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Batı Yorkshire, İngiltere'de üç kardeşten en büyüğü olarak dünyaya geldi. Komşular onun çocukluğundan itibaren tuhaf, sosyal açıdan garip ve utangaç bir çocuk olduğunu söylediler. Ayrıca okulda sosyalleşmekten kaçınıyordu ve genelde yalnız vakit geçirmeyi tercih ediyordu. Ama çok yetenekli ve zeki bir çocuktu. Babasıyla annesi o daha çocukken boşandı. Stephen babasıyla daha yakın olmasına rağmen kardeşleriyle birlikte annesiyle yaşamaya başladı. Bu yüzden babasıyla daha az görüşüyordu. Bu onun daha sessiz ve içine kapanık bir çocuk olmasına sebep oluyordu. Annesi Moira babasıyla boşandıktan sonra evde partiler düzenlemeye başladı. Bu yüzden çocukları çok ihmal ediyordu. Komşular Moira'nın sık sık eve erkekler getirdiğini ve arka bahçede ilişkiye girdiklerini iddia ettiler. Annesi daha sonra sosyal yardım dolandırıcılığından hapse girdi.
Bu da Stephen'ın ona karşı öfke ve nefret beslemesine sebep oldu. Gün geçtikçe rahatsız edici davranışlar sergilemeye başladı. Okul arkadaşlarına kuşların derisini yüzdüğünü, başka hayvanlara da işkence ettiğini anlattı. Hatta sokakta elleri kanlar içindeyken komşulara bakıp onlara gülümsediği belirtiliyor. Ailesi onu çok prestijli bir okul olan Elizabeth Grammar'a göndermeye çalıştı. Ama Stephen derslerle çok fazla ilgilenmiyordu. Hatta intikam için ailesinin parasını boşa harcatmak istiyor gibiydi. Okula hançerler ve bıçaklar götürmeye başladı ve seri katillere büyük takıntısı vardı. Özellikle Jack the Ripper ve Yorkshire Ripper olarak bilinen Peter Sutcliffe'e büyük hayranlık duyuyordu. En son okulun banyo duvarlarına bir kadın öğretmenin cinayetini işlemekle alakalı bir yazı yazdı. Daha sonra okulu tamamen bıraktı. Tabii okulu bırakınca işsizdi ve parasız kaldı. Bu yüzden Leeds'te bulunan bir süpermarkete girip hırsızlık yapmaya karar verdi. Tabii hırsızlık yaparken yakalandı ve mağaza müdürüyle karşı karşıya geldi. Ona bıçak çekti ve yüzünü kesti. Müdüre yaklaşık on dokuz tane dikiş atıldı. Stephen ise üç sene hapis cezasına çarptırıldı. Onun karanlık düşünceleri aslında cezaevindeyken ortaya çıkmıştı. Çünkü diğer mahkumlara ve gardiyanlara seri katil olmak istediğini söylüyordu ve otuz yaşına gelmeden bunu gerçekleştirmek istediğini belirtti. Hapishaneden şartlı tahliyeyle serbest bırakıldı. Ama bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuşları vurmak için kullanılan havalı bir tabanca bulundurmaktan tekrar tutuklandı. Bu da şartlı tahliye kurallarını ihlal ediyordu. Ama bu yüzden onu sonsuza kadar hapishanede tutacak değillerdi. Tekrar serbest bıraktılar. Serbest bırakılsa da tekrar suç işlemeye devam etti. bin dokuz yüz doksan bir yılında bir grup kızın kendisine güldüğünü düşünerek bir kızın yanına gidip onun boğazına saldırdı. Bu saldırıdan dolayı iki sene hapis cezasına çarptırıldı. Bu hapis cezası sırasında psikiyatrik değerlendirmesi yapıldı ve ona sadist şizoid psikopat teşhisi konuldu. Bu teşhise sahip olan kişilerde duygu eksikliği, asosyallik, yakın ilişkilere arzu duymama ve mizah anlayışının bulunmaması gibi belirtiler görülüyor. Dediğim gibi Stephen okula çok gitmese de, orada kötü şeyler yapsa da veya arkadaş ilişkileri kurmasa da çok zeki ve yetenekli bir çocuktu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yirmi sekiz yaşındayken psikoloji derecesi almak için üniversiteye gitmeye karar verdi. İnanmazsınız ama çok başarılıydı. Bradford Üniversitesi'ne girip kriminoloji alanında doktora yaptı ve tezi de cinayet eğilimleri hakkındaydı. Tezinin başlığı Sanayi Kentinde Cinayet, Bradford'da Ölümcül Şiddet bin sekiz yüz kırk yedi bin sekiz yüz doksan dokuzdu. Derslerde genelde insanları parçalama yöntemleri hakkında konuşur ve cinayetlerin işlendiği yerlere Wakefield cezaevinin yakınlarını ziyaret ederdi. Üniversiteye gitmek istemesinin sebebinin aslında seri katillerin zihinlerini anlamak için olduğu söyleniyordu.
Stephen'ın eski bir kız arkadaşı onun tatlı ama biraz tuhaf biri olduğunu belirtti. Geceleri kulağına böceklerin girmemesi için pamuk tıkayarak uyuduğunu ve evindeki mobilyaların, halıların plastiklerle kaplı olduğunu belirtti. Yalnız ona obsesif davranışlar sergilerdi ve aslında bu yüzden ayrıldılar. Salonun ortasında kendisine ait üç metrelik bir portresi olduğunu söyledi. Ayrıldıktan sonra kızın posta kutusuna Son of Sam seri katili hakkında bir kitap bıraktı. Başka bir kız arkadaşı da aynı şekilde onun şiddet yanlısı ve kontrolcü olduğunu fark etti. Evinde seri katille alakalı yüzlerce şey, kitaplar, belgeseller ve filmler olduğunu söyledi. Duvarlarında iki büyük boy samuray kılıcı, bıçaklar, hançerler, fırlatma yıldızları ve arbalet yayları bulunuyordu. Stephen'ın üçüncü kız arkadaşıyla olan ilişkisi biraz daha kötü ve daha travmatikti. Kathy bir hapishane gardiyanıydı ve Stephen sürekli onun üzerinde kontrol kurmaya çalışıyordu. Kathy'nin iki tane köpeği vardı ve Stephen onlardan nefret ediyordu ve kurtulmaya çalışıyordu. Bir gün Stephen, Kathy'nin antidepresanlarını başka tehlikeli bir ilaçla değiştirdi ve onu hastanelik etti. Kathy hastaneye gittiğinde bir süre tedavi altında kaldı. Kathy eve döndüğünde köpeklerini göremedi. Yani Stephen o hastanedeyken köpeklere bir şey yaptı ama ne olduğu bilinmiyor. Bir süre sonra işler biraz daha kızışmaya başladı. İlişkileri şiddete dönüştü. Stephen onunla kavga ederken yüzüne yumruk attı ve burnunu kırdı. Sırf eğlence olsun diye bacaklarını bıçakladı. Bir sene sonra Kathy ondan kurtulmayı başardı. Ama Stephen yaklaşık on sene boyunca onu takip etti ve Kathy'nin bundan hiç haberi yoktu. Bu süre zarfında Kathy'nin iki kedisine zarar verdi. Kathy'den ayrılan Stephen farklı bir görünüme sahip olmaya başladı. Siyah trench coat giyiyor, eyeliner sürüyor ve saçlarını geriye doğru tarıyordu. Korkunç şeyler yapmaya da devam ediyordu. Kertenkele besleyip onlara canlı fareler yedirirdi. İddiaya göre bir arkadaşının yanında da canlı canlı fare yuttu. Zamanında MySpace'te Axeman Pariah kullanıcı adıyla seri katillerin sapkın ve karanlık sözlerini paylaştı. Sözde insan ne yapacak acaba? Zavallı Stephen benim gibi davrandı ama o sadece bir kılıftan ibaret. Sonlara doğru anladım ki içimdeki demir nefreti etle sıkıca bağlıydı. Çok uzun bir aradan sonra nihayet harekete geçme zamanı geldi şeklinde bir gönderi yayınladı. Haziran iki bin dokuz yılında Stephen artık kırk yaşına bastı. Kertenkelelerini farelerle beslemekten artık huzursuz hale gelmeye başladı. Akademik başarılarının yeterli olduğunu ve artık pratik yapmak istediğini hissetti. Cinayet eğilimlerini gerçekleştirmek için Bradford'un kırmızı ışık bölgesine gitti. Buraya geldikten sonra kırk üç yaşındaki Susan Rushworth'la tanıştı.
Suzanne'ın üç tane çocuğu vardı ama eşinden boşanmıştı. Eşinden ayrıldıktan sonra yasaklı madde kullanmaya başladı ve seks işçisi olarak çalışıyordu. Annesi birkaç defa kızını rehabilitasyona gönderse de Suzanne artık bu yaşam tarzını benimsemişti ve her defasında ona geri dönüyordu. En sonunda beyin kanaması geçirdi ve epilepsi atakları yaşamaya başladı. Annesi bunun tamamen yasaklı maddeden ve seks işçisi olmasına kaynaklandığını söylüyordu. Suzanne annesiyle birlikte yaşamaya başladı ve hayatını düzene sokuyor gibiydi. Yani en azından öyle biliniyordu. yirmi iki Haziran iki bin dokuz yılında evden ayrılmadan önce annesine bir mağazaya gideceğini ve hemen döneceğini söyledi ama hiçbir zaman eve gelmedi. Polise bildirildiğinde polis hemen halkla konuştu ve yakınlardaki bir gölü incelediler. Ama herhangi bir şeye ulaşamadılar. Banka kartları ve telefonu hiçbir şekilde kullanılmamıştı. Ondan hiçbir haber yoktu ve kalıntıları hiçbir zaman bulunamadı. iki bin on yılının Nisan ayında da otuz bir yaşındaki Shelley Hermitage kayboldu ve Suzanne'ın yaşadığı bölgede yaşıyordu. Shelley de aynı Suzanne gibi iki çocuk annesi, seks işçisi ve yasaklı madde bağımlısıydı. Ve yasaklı madde satın alabilmek için aslında seks işçiliği yapıyordu. Kaybolduğu gün ailesiyle yolda karşılaştılar ve vedalaştılar. O gece eve dönmeyince erkek arkadaşı polise kayıp ihbarında bulundu. Daha sonra fark ettiler ki aslında Shelley'nin kaybolma sebebi Stephen'dı. Stephen o gün onu kendi dairesine götürüp arbaletiyle vurdu ve işlediği cinayeti cep telefonuyla kaydetti. Videoda Shelley'nin küvette çıplak bir şekilde durduğu ve arkasında sprey boyayla benim seks kölem yazdığı görülebiliyordu. Stephen Shelley'nin bedenini parçaladı ve poşetlere doldurdu. Poşetleri alıp halk otobüsüne bindi. Yani onları insan içine çıkardı. Poşetleri bir nehre attı. Ama telefonunu otobüste unuttu. Ve bir kişi onun telefonunu buldu ve içindeki cinayet videosunu gördü. Telefon polise teslim edilse de Stephen başka bir kurbanın peşindeydi. Yani polisler onu yakalayamadan başka bir olay daha yaşandı. iki bin on yılının Mayıs ayında görüntüler tek tek olayı kaydetti. Ekranda görünen kadın otuz bir yaşındaki Suzanne Blamires'tı. Amber takma adını kullanıyordu. Suzanne da aynı diğerleri gibi erken yaşta yasaklı maddeye başladı ve yirmi bir yaşından itibaren seks işçisi olarak çalışıyordu. Bağımlı olmadan önce hemşirelik eğitimi aldı ve aslında sıradan bir hayata sahip olduğu söyleniyordu. Suzanne ve Shelley aynı bölgede yaşıyorlardı. Yani birbirlerinden sadece birkaç sokak uzaklıktalardı. Bu yüzden arkadaş oldukları düşünülüyordu. yirmi iki Mayıs Cumartesi günü Homefield Court'un görevlisi Peter Gee, güvenlik görüntülerinde Suzanne Blamires'ın Stephen'ın dairesinden koşarak kaçtığını gördü. Arkasından gelen Stephen arbaletle ona nişan aldı ama ıskaladı. İkinci denemesinde onu başından vurdu ve Suzanne Blamires ne yazık ki olay yerinde hayatını kaybetti.
Stephen güvenlik görüntülerine kaydedildiğini fark etti ve kamerayı yok etmek yerine kadeh kaldırır gibi bir hareket yaptı. Ardından Suzanne'ı bacaklarından sürükleyerek dairesine götürdü. Elinde bir içecekle tekrar kadeh kaldırır gibi yapıp bu sefer kameraya orta parmağını gösterdi. Görüntülerde Stephen'ın birkaç tane çanta taşıdığı görülebiliyordu. Bu da Suzanne Blamires'ın geri kalan vücut parçalarıydı. Peter görüntüleri gördükten hemen sonra polislere haber verdi. Olay yerine gelen polisler Stephen'ı tutukladılar. Tutuklanırken hiç direnmedi. Hatta ne kadar sürdü dermiş gibiydi. Tutuklandığında apartmanı kısmen temizlemişti. Her yerde çamaşır suyu vardı. Ama halılar yırtılmıştı ve lekeler bulunuyordu. Daireye baktıklarında arbalet tam kanepenin ortasında duruyordu. Sorgulanırken Susan Rushford, Suzanne Blamires ve Shelley'nin cinayetlerini işlediğini itiraf etti ve D N A'yı yok edebilmek için bazı şeyleri yaktığını itiraf etti. Sorguda son derece soğukkanlıydı. Hiçbir duygu belirtisi ve pişmanlık belirtisi göstermedi. Kendisini misantrop yani insan düşmanı olarak tanımladı ve insan ırkına pek zamanı olmadığını söyledi. Susan Rushford'un kalıntılarının yerini söylemedi. Ona ne yaptığını da söylemedi. Ama geri kalan her şey için işbirliği yaptı. Bilinen son üç kurbanın D N A'sı küvette, bir kısmı da ocakta bulundu. Neden ocakta bulundu? Çünkü Stephen kurbanlarının bir kısmını pişirip yediğini, son kurbanı Suzanne Blamires'ı da çiğ çiğ yediğini söyledi. Ona motivasyonunu sorduklarında öldürdüğünde kendinden parçalar öldürürsün diye cevap verdi. Özellikle yasaklı madde ve seks işçisi kadınları seçmesinin aslında annesiyle arasındaki problemden kaynaklandığı düşünülüyordu. Tutuklanmasından kısa süre sonra bir kadın nehir kenarında bir sırt çantası buldu ve içinde Suzanne Blamires'ın kesik başı bulunuyordu. Arbalet oku hala başına saplı haldeydi. Polisler nehirde arama yapmaya devam ettikçe daha fazla şey buldular. Hepsi Suzanne Blamires'a aitti ve seksen bir tane kalıntı buldular. Dedektifler iki bin bir yılında on dokuz yaşındaki Bradford'lu seks işçisi olan Rebecca Hall'ün cinayetinden de şüphelendiler ve Stephen'la bir bağlantısı olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü Rebecca'nın cansız bedeni Stephen'ın evinden yaklaşık sekiz yüz metre uzaklıkta bir otoparkta bulunmuştu. Ayrıca Rebecca'yı tanıyordu ve onu sık sık ziyaret ederdi. Ama bununla ilgili soruları yanıtlamayı reddetti. Stephen'ın eski kız arkadaşı Stephen'ın Rebecca'nın cansız bedeninin bulunduğu yere onu götürdüğünü ve bundan heyecan duyduğunu söyledi.
David Wilson'ın iki bin on üç yapımı bir belgeselinde Killers Behind Bars Untold Story'de Rebecca'nın davası Stephen'la ilişkilendirildi. iki bin on altı yılında polisler o davayı tekrar incelediler. Hatta kıyafetlerden iki D N A profili çıkardılar ama yetersiz olduğu anlaşıldı. David Wilson'ın belgeselinde bu sefer Dawn Shields adında başka bir seks işçisinin ölümü yine Stephen'la ilişkilendirildi ama herhangi bir bağlantı kurulamadı. Bu işçilerin cinayetini işleyen başka bir adam Alun Kite'ın bu davada şüpheli olduğunu belirttiler. Stephen'ın duruşması başladığında tüm suçlamaları kabul etti ve kendisine ismi sorulduğunda arbalet yamyamı anlamına gelen Crossbow Cannibal adını verdi. İfadeler okunurken mahkemede hiçbir duygu belirtisi göstermiyordu. Elini birbirine kavuşturmuş, sadece oturuyordu. İlginç bir şekilde psikiyatristler onun zihinsel olarak iyi durumda olduğunu ve sadece cinayetlere takıntılı bir adam olduğu kararına vardılar. Ona üç kere müebbet hapis cezası verildi. Bu da hiçbir zaman dışarı çıkamayacağı anlamına geliyor. Stephen Griffiths şu anda cezasını çekmeye devam ediyor ama hapishane dönemi onun için çok zorlu geçiyor. Çünkü defalarca intihara teşebbüs etti. iki bin on bir yılında boynunda çorapla bilinçsiz bir halde bulundu. Aynı yıl on ay boyunca açlık grevine girdi ve organları iflas etmek üzereydi. Bu sürede yatağından hiç kalkmıyordu. iki bin on dokuz yılında başka bir mahkum tarafından keskin bir tahta parçasıyla göğsünden bıçaklandı ama hala hayatta. Stephen aslında üç kadın cinayetiyle hapiste olsa da gerçekte altı kadının cinayetini işlediği düşünülüyor. Kendisine sorulduğunda bunu reddetse de aslında birçok kişinin canını kıydığını kendi söyledi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilir. Yorumlar kısmından sola kaydırarak hype puanı verebilirsiniz. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.